Bugün Cemoloji'de ne var ona bakıyoruz efendim. Bugün Cemoloji'de YouTube'la TikTok var. Evet, YouTube'un ve TikTok'un mevzusunu anlatıyorum. İsyan selinde bir damlayın başlıklı yazımı izlemiş olduğunuz bu videonun açıklamalar kısmında bulacaksınız. Hemen altta. Efendim TikTok'ta bir videom bir haftada 150 bin izlendi. Peki bu ne anlama geliyor? Yani TikTok'taki bu izlenme sayısıyla YouTube'daki o düşüş arasındaki farkı işte bu yazıda anlattım. YouTube neden reklam gelirleri vermiyor Türk kullanıcılara? Teknik konulara da girdim. AKP konularına da girdim. Bu yazımda okumanızı tavsiye ediyorum. Hemen videonun açıklamalar kısmında hemen altta daha fazlayı tıklayın. Linki bulacaksınız. Her yerde paylaşın efendim. WhatsApp gruplarında, orada, burada, her yerde paylaşın. Ne kadar çok kişi uyandırırsak o kadar kârdır.